Merhaba, dolar TL'deki sakinlik devam ediyor. Önemli bir hareket yok ama tabii ki piyasa genelinde en çok bilinmesi gereken konulardan bir tanesi gündem seçim. Gündem seçim olduğu için seçime kadar zamları, vergileri ötelediğini hepimiz biliyoruz hükümetin ve zamlar geldikten sonra şu anki fiyatlamalarda enflasyonist olarak baktığımızda piyasalara etkileri biraz ağır olacaktır. Bu manada gelecek senaryosunda %45 faiz yetecek mi? Birlikte göreceğiz. Ben yeteceğini düşünmüyorum ama sonuç itibariyle Fed'in yaptığı gibi belli bir noktaya getirip tutma eğiliminde olduklarını görüyoruz. Aslında Fed'in bir taklit senaryosunu şu anda Türkiye'de uygulamaya geçirmiş durumdayız. En azından ekonomi yönetimi tarafından. Şimdi dolar TL tarafında çok büyük aşağı yönlü hareket uzun zamandır görmedik. Göreceğe de benzemiyoruz. Çünkü belli bir açıda yukarı doğru bir hareket var. Ama bu hareket ne çok sert ne çok yavaş. Belli bir açıda götürdükleri için de şu anda 30.70'teyiz. Bundan 12 gün sonra bulunacağı seviye bile belli. 31.25'ler ya da 31.40'lar olarak ifade edilebilecek kademe kademe yükseltilen bir sonuç var. Aslında böyle bir serbest piyasa olmaz ya da böyle bir dövizin dalgalı kur şekli olmaz ama hadi oldu diyelim. Enflasyona dediğimiz gibi nasıl enflasyonda 65 olduğuna inandıysak, mecburen inandıysak, TÜİK'in açıklamalarını kabul ettiysek, sonraki süreçlerde işsizlik rakamlarını kabul ettiysek bunu da bir şekilde kabul ediyoruz ama gerçekten de aslında olması gereken rakamlarda değiliz. Bunu da baskıyla bir yere kadar götüreceklerdir. Ne zaman bu baskı ortadan kalkar? Öncelikle şunu görmek lazım. Hedeflere ulaşılmadığı zaman piyasa bunun cezasını kesecektir. Bunu beklemek gerekir en azından dolar TL yatırımcılar açısından. Peki faizdesiniz. Bence faizdeyseniz çok acele etmeyin. Seçimlerden sonraki süreçlerde de enflasyon yükselecektir. 45 faiz şu anda az bir faiz değil. Elbette olması gereken rakamlar 60-65'ler ama sonuç itibariyle bir yıl içerisinde durduğunuzda zaten buna yakın bir getiri elde edebiliyorsunuz. Bu anlamda baktığınızda şu anki 45 faiz yeterli gözükebilir. Ama sonuç gerçekten de bunun etkisini hissedecek miyiz yoksa TÜİK'in değişiklikleriyle mi enflasyon düşecek? İşte asıl mesele burada.